Çakralar aracılığıyla psişik merkezleri açma. Psişik merkezlerimiz, becerilerimiz geliştikçe tuhaf şeyler olabilir. Elektrikli aletler kısa devre yapabilir. Radyolar açılıp kapanabilir. Işıklar yanıp sönebilir ve siz dış bilgiyle temas edebilirsiniz. Eğer bu gerçekleşirse fiziksel olarak dengesiz olabilirsiniz. Bu sorunu hafifletmek için kendinizi merkezde tutun ki etrafta bulunan ve başkalarına ait enerjiler size sızmasın. Psişik merkezlerinize dengede olmalarını emredin. Onları dengede olmaları fiziksel bedeni dengede tutmak kadar önemlidir. Çakraları açmak, varlığınızın her seviyesinde bu dengeyi yaratır. Çakraları açmak. Çakraların içindeki psişik duygular canlanmayı bekler halde dururlar. Bu duyular çakrada açan çiçeğin kokusunu anımsatabilirler. ThetaHealing uygulayıcısı olarak bazı kişilerin ya da kendinizin bir veya birden çok çakrasının kapalı olduğunu fark edebilirsiniz. Durum böyle olduğunda kişi veya siz okumalar, şifalar, gözünde canlandırmalar ve benzeri şeylerle ilgili sıkıntı yaşarsınız. Bazı örneklerde taç çakra kapalı olabilir. Duru görü çakrası veya üçüncü göz çakrasının üstünü ağ veya perde kapanmış olabilir. Bu da kişinin sezgisel olmasını zorlaştırabilir, hatta imkansız hale getirebilir. Çakranın üstünü örten bu ağın nereden geldiğini dert edinmeyin. Sadece yukarı çıkın ve onun oradan kaldırılmasını, Tanrı'nın ışığına gönderilmesini ve bir daha geri dönmemesini emretmek için Tanrı'ya bağlanın. Çakraları açma işlemi, çakralar aracılığıyla psişik merkezleri açma yolu olarak tasarlanmıştır. Yavaşça ilerlemek en iyisidir. Duygusal ve psişik aşırı yüklenmeler gerçekleştirir. Dolayısıyla çok erkenden çok fazla şey yapmaya dikkat edin. Psişik becerileri hızlandırma sürecinde her zaman özellikle en yüce ve en iyisini isteyin. Çakraları açma işlemi. Başka biri üstünde çalışırken yukarı çıkın ve emri veya talebi söyleyin. Var olan her şeyin yaratıcısı. Bu kişinin çakralarının en yüce ve en iyi şekilde açılması emredilir ya da talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu.
Taç çakradan başlayarak ellerinizi bedenden 15 santim uzakta tutun. Ellerinizi saat yönünde döndürerek elin hareketiyle birlikte her çakranın çiçek gibi açıldığını gözünüzde canlandırın. Şimdi açılan çakraların enerjisini elinizde hissedebilirsiniz. 7 çakranın tamamı açılana kadar bunu yapmaya devam edin. Kendi üstünüze çalışırken yukarı çıkın ve emri veya talebi söyleyin. Var olan her şeyin yaratıcısı, çakralarımın en yüce ve en iyi şekilde açılması talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi kendiniz veya başka bir kişi üzerinde çalışırken kök çakradan başlayarak her çakranın şu an için en yüce ve en iyi şekilde çalıştığını, açıldığını gözünüzde canlandırın. Kök çakra. Bu çakra diğer tüm çakraların destek sistemidir. Bollukla ilişkilidir. Bizim etrafımızdaki dünyaya topraklayan bu çakradır. Sanskrit dilinde Muladhara olarak geçer. Kundalini'nin yuvasıdır. Sakral çakra. Cinsel enerji ve bereket ile ilişkilidir. Hareket ve enerji akışı özellikleriyle ilişkilendirilir. Sanskrit dilinde Svadhisthana olarak geçer. Solar plexus çakrası. Burası empatik psikik duygularınızın, ön sezi duyunuzun olduğu yerdir. Sanskrit dilinde Manipura olarak geçer. Kalp çakrası. Bu çakra duygusal seviyeleri dengelemekle ilgilenir. Anahatha olarak geçer. Boğaz çakrası. Bu çakra iletişim, iç kimlik ve telepati ile ilgilidir. Kutsal bilgi vermek için kullanılır. Sanskrit dilinde Vishuddha olarak geçer. Üçüncü göz. Bu çakra sizin sezgisel olarak görmenizi mümkün kılar. Duru görü, idrak, inanç ve gerçeğin anlaşılması ve analizi ile ilgilidir. Sanskrit dilinde Ajna olarak geçer. Taç çakra.
Bu kehanetle ilgili çakradır. Sanskrit dilinde Sahasrara olarak geçer. Bizi dış evrenle ve ruhsal enerjilerin güç algılanan boyutlarıyla sürekli iletişim halinde tutar. Bu çakra yaratımın tümüyle bağlantılıdır. Kök çakra bizi bu dünyaya sıkıca ve güvenli bir şekilde bağlı tutarken, taç çakra bizi var olan her şeyin yaratıcısının evrensel enerjisini açar. Psişik merkezleri açmak. Bu merkezler herhangi bir zamanda ne kadar açılmaları gerekiyorsa sadece o kadar açık olacaklardır. Bir insanın psişik merkezlerini, çakralarını etkinleştirerek açmak için bu işlemi uygulayabilirsiniz. Kendinizi kalbinizde merkezleyin ve var olan her şeyin bir parçası olan dünyaya indiğinizi gözünüzde canlandırın. Dünyanın enerjisinin ayağınızdan getirip yukarınızdan yukarı çıktığını ve çıkarken de bütün çakralarınızı açtığını hayal edin. Güzel bir ışık topu içinde taç çakralarınızdan çıkıp evrenin dışına gitmeye devam edin. Evrenin ötesine geçin. Beyaz ışıkları seçin. Karanlık ışığı geçin. Beyaz ışığı geçin. Altın bir ışığı da geçin. Yasalar denen jöle gibi maddeye geçin. İncimsi yanar döner kar beyazı ışığa, 7. varoluş seviyesine gelin. Şu emri verin ya da talebi söyleyin. Var olan her şeyin yaratıcısı. Benim veya aklınızdaki o kişinin psişik duygularının en yüce ve en iyi şekilde açılması emredilir ya da talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Bilincinizi kişinin alanına getirin. Yaratıcıyla bağlantıdayken taç çakradan başlayın. Ellerinizi bedenden 15 santim uzakta tutun. Ellerinizi saat yönünde döndürürken elinizin hareketiyle çakraların çiçek gibi açıldığını gözünüzde canlandırın. Bu şekilde tüm 7 çakrayı açın. Çakraların düzgün bir şekilde açılmasını ayarlamak için elinizdeki histen yararlanın. Bu işlemin sona erdiğini zihninizde canlandırır canlandırmaz kendinizi durulayın. Alanınıza dönün. Kendinizi dünyaya topraklayın. Dünyanın enerjisi taç çakranıza doğru çıkarın ve enerji kesmesini gerçekleştirin.